Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu e, herhangi bir hicri yılın miladi yıla çevrilmesi. Bunun için arkadaşlar üç temel basamağımız var. Hicri yıl öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Hicri yılı otuz üçe böleceğiz arkadaşlar. İkincisi bölüm hicri yıldan çıkartılacak. Yani yaptığımız işlem sonucunda bölüm bölümü hicri yıldan çıkartacağız arkadaşlar. Ee, ve üçüncü aşamada ise arkadaşlar kalan sayı altı yüz yirmi iki yılıyla toplanacak. Kalan sayı ne yapılacakmış arkadaşlar? altı yüz yirmi iki yılıyla toplanacakmış. Şimdi e, bakalım e, bunu bir <clears throat> e, işlem ile e, anlatalım sizlere, e, daha e, anlaşılır olsun arkadaşlar. Hicri bin dört yüz otuz altı yılı miladi iki bin on beş yılına denk geliyormuş arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Ne yapıyorduk? Hicri yıl önce otuz üçe bölüyoruz. bin dört yüz otuz altı bölü otuz üç eşittir. Sonuç kırk üç çıkıyor arkadaşlar. bin dört yüz otuz altı bölü otuz üç sonuç kırk üç. Bölüm hicri yıldan çıkartılır. Hicri yılımız kaçtı arkadaşlar? bin dört yüz otuz altı bölüm kırk üç çıkmıştı arkadaşlar. E, dört, bin dört yüz otuz altı eksi kırk üç o da eşittir bin üç yüz doksan üç yılına ulaşıyoruz. Kalan sayı altı yüz yirmi iki ile toplanır. Kalan sayımız kaçtı arkadaşlar? Çıkardığımız zaman bin üç yüz doksan üç. bin üç yüz doksan üç artı altı yüz yirmi iki, altı yüz yirmi iki ile toplanıyordu. O da eşittir iki bin on beş yılına e, ulaşmış olduk. Bir örnek e, daha <clears throat> gösterelim arkadaşlar şöyle sizlere. E, bin beş yüz hicri yıl miladi e, kaç yılına denk geliyor? E, buna bakalım. bin beş yüz bölü otuz üç eşittir kırk beş nokta dört ve küsurat çıkıyor arkadaşlar. Biz bunu kırk beş olarak alıyoruz arkadaşlar. E, bin beş yüz eksi kırk beş bin dört yüz elli beş yapıyor arkadaşlar. bin dört yüz elli beş artı altı yüz yirmi iki eşittir iki bin yetmiş yedi sayısına ulaşmış oluyoruz. Bu hicri yılın arkadaşlar miladi yıla çevrilmesi idi arkadaşlar. Bir e, diğer videomuzda da arkadaşlar, yani bu e, aşamadaysa arkadaşlar, miladi bir yılın hicri yıla çevrilmesi konusuna bakalım. Burada da yine üç aşamamız var arkadaşlar. Miladi yıldan altı yüz yirmi bir yılını çıkartıyoruz. Sonuç otuz üçe bölünüyor. Bölüm ilk sonuç ile toplanıyor. Bölüm ilk sonuç ile toplanıyor arkadaşlar.
Burada da az önce yaptığımızın bu kez tersini yapalım arkadaşlar. İşte miladi iki bin on beş yılı Hicri bin dört yüz otuz altı yılına denk geliyor mu hesaplayalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk öncelikle? <clears throat> Miladi yıldan altı yüz yirmi biri çıkartıyoruz. iki bin on beş eksi altı yüz yirmi bir eşittir bin üç yüz doksan dört. bin üç yüz doksan dört sonucu otuz üçe bölüyorduk arkadaşlar. bin üç yüz doksan dört bölü otuz üç o da kırk iki yapıyor arkadaşlar. bin üç yüz doksan dört ilk sonucumuz, e, artı bölüm kırk iki o da eşittir bin dört yüz otuz altı senesine ulaşmış oluyoruz. Bir örnek daha sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu örneğimizde miladi iki bin yirmi yılı acaba hicri hangi yıla denk geliyor? iki bin yirmi eksi altı yüz yirmi bir o da eşittir bin üç yüz doksan dokuz. bin üç yüz doksan dokuzu otuz üçe böldüğümüz zaman arkadaşlar kırk iki nokta işte üç küsür devam ediyor arkadaşlar. Biz bunu kırk iki yıl olarak alıyoruz arkadaşlar. bin üç yüz doksan dokuz artı kırk iki o da eşittir bin dört yüz kırk bir Hicri yılı. Yani bu yıl içinde bulunduğumuz e, iki bin yirmi yılı Hicri bin dört yüz kırk bir yılına denk geliyor. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri, yeni videoları takip edebilmek amacıyla açık tutarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek dileğiyle.